Başladım.
Devam mı? Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu el paftasıyla diş kılavuz nasıl açılır onu göstermeye çalışacağım. Şöyle bir sorunum var ama el paftamızın göbeği kırıldı. Elimizde sadece 3 yerek bir tane pafta var. Bununla penseyle açacağım arkadaşlar. Gelin hep beraber açalım. Bu kırışını şurada size göstereyim. Bakın buradan yayları falan çıkmış. Buradaki sekmanı çıkmış. Hiçbir iş görmüyor bu. Şu an boşta. Şimdi sadece bir tane boru anahtarına ihtiyacınız var. Bu şekilde arkadaşlar. Yanlış yap. Bazı arkadaşlar bunu böyle yapıyor. Şu şekilde yapıyor. Asla yapmıyorsunuz onu. Bu şekilde. Öğreteceğiz. Onlara da öğreteceğiz. Bu video sayesinde onlar öğrenecek. Şimdi bu şekilde arkadaşlar başlıyoruz diş açmaya. Biraz güç istediği için boru anahtarıyla açacağım dostlar. İmkansız diye bir şey yok arkadaşlar. İmkansız diye hiçbir şey yok. İmkansız diye hiçbir şey yok. Bu şekilde açacağız dostlar. Bakalım açtıktan sonra iş görecek mi? Ama buraya bir de sıvı damlatmamız lazım. Burada öyle bir sıvı var mı? Yağ yok. Ya, yoksa o da önemli değil.
Evet.
Normalde buraya sıvı yağ falan damlatmakta yarar var. O da yoksa süt. Tam yağlı süt. Harika olur.
Divri süt.
Çok çok kullandık. Harika oldu. Sıvı yağ, zeytinyağı, şu arabalarda kullanılan yağ, her şey olabilir. Kesiyor musun?
Ya geçiyorum, geçiyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu şekilde bak. Dişi açacağım. Eskiden böyle yapardık biz bu tesisatları. Günde 6 boy, 7 boy boru atardık. Pablos ederdik. Şimdi elektrikli pafta denen bir şey var. Biz hala buradayız. Elektrikli pafta var. Biz manuelde geçtik. <laughs> Bunu açıyoruz dostlar. Ama bununla da işimizi göreceğiz. Çaresiz değiliz. Ver abi. Evet, şöyle bir yağlı arkadaşlar. Arada sırada şöyle yapalım ki paftamızın dişleri kırılmasın. Evet. Birazcık daha yağlayalım şu dişleri. Şöyle.
Arkadaşlar bakın. Şu kanala artık biraz destek olalım. Bak destek olmuyorsunuz. Ya paramız yok yani, bir tane elektrikli pafta almak için paramız yok. Çok para kazandığımızı zannediyorsunuz ama yok yani. Para kazanamıyoruz. Müşterilere böyle gidiyoruz yani. O yüzden şu kanala biraz asılalım, abone olalım, yorum yapalım. Şu kanala biraz destek olalım. Kanalımız büyüsün, hep beraber büyüyeceğiz inşallah. Evet. Az kaldı. Evet dostlar, bu kadar yeterli. Dişimiz şuradan çıktığı anda <clears throat> işlem tamamdır. Çok fazla uzatmaya da gerek yok. Şimdi şöyle acemi gibi tutalım. Evet dostlar, açtığımız dişi bakalım oldu mu? Bir test edelim. Elimde bir tane rekor var, çiçek gibi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çiçek gibi oldu. Hiçbir problem yok. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi işlem bitti. İki tarafına da açtım. Yani paftanız bozulduysa merak etmeyin. Alın elinize bir pense, bir boru anahtarı bir şey. Onunla böyle çiçek gibi açın bakın. Hiç problem yok. Yani yolda kalmayalım. Söyleyeceklerim, göstereceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.